Sade Vatandaş kanalından herkese merhabalar. Sevgili dostlar, bugün Sayın Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı olarak konuğumuz ve kendi Konuya girmeden önce Pençe Kilit Harekatı'nda biliyorsunuz dokuz şehidimiz var.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Kendilerine Allah'tan rahmet dileyelim.
Allah'tan rahmet diliyoruz.
İçeride az önce bu konuda da konuştunuz ve hatta ben şahsen bir sade vatandaş olarak fark etmediğimiz, belki de unuttuğumuz bir detaya değindiniz.
Evet.
Bölgede bir devlet olacak şekilde Amerika'nın açık kongreden de geçen destekleri var. Yarın öbür gün Türkiye ile bölgedeki terör örgütünün çok ciddi bir saha savaşı söz konusu olur mu diyerek başlamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok tüyleri diken diken eden bir farkındalık yarattığınızı düşünüyorum.
Evet. Evet, İstanbul Tanıtım Programımıza ne yazık ki Zap'ta gerçekleşen baskında verdiğimiz şehitlerin kaybı düştü ve onun üzüntüsüyle başladık. Onun için önce buraya yakın olan Taksim'de Atatürk Anıtı'nın önünde saygı duruşu ve İstiklal Marşı okuduk.
Evet.
Şehitlerimizin çiçek bıraktık. Oradan buraya yürüyerek geldik ve ben de konuşma metnimi değiştirerek konuşmamın başlangıcında terörle mücadele konusunda yapılması gerekenleri ifade ettim ve hem C H P'ye hem A K P'ye sesleniyoruz. Türkiye tehlikeli bir sürecin içerisine itiliyor. Bunu böyle günlük olay gibi geçiştirmek mümkün değil. Köklü tedbirler alınması gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı DEM ziyaretlerini üst üste gerçekleştirir ve biz bunları şeffaf yapacağız derken ve seçim işbirliği ararken DEM'le şunu da düşünmeli. DEM Kandil'de, Suriye'nin kuzeyinde, Zap'ta Türk askerine saldıranların Ankara'daki siyasi temsilcisidir. Onlar da bunu söylüyorlar.
Açık açık söylüyorlar, evet.
Onlara uzatılan her el dolaylı olarak Türk askerine sıkılan her kurşunu da onaylamak anlamına gelir. Bu Cumhuriyet Halk Partisi vatansever seçmeninin asla kabullenmeyeceği, içine sindiremeyeceği bir durumdur. Öte yandan iktidar sözde şehitlerimiz için üzülüyor ama başkası yine bin dokuz yüz yirmi dörtte yirmi beşte askerlerimizi şeh, şehit eden Şeyh Said'in ismini de Diyarbakır'a bir bulvara vermekten geri durmuyor. Onları da bu konuda samimiyete davet ediyoruz. Özetle Türkiye tehlikeli bir sürece giriyor çünkü Irak'ın kuzeyinde, sonra Suriye'nin kuzeyinde birer yapılanma oluştu. Suriye'nin kuzeyindeki P K K, Y P G yapılanması Türkiye'ye yönelik bir saldırı için askeri olarak hazırlanıyor. İmkan ve kabiliyetleri geliştiriliyor.
Evet.
Son iki saldırının kış koşullarında kameralı, eksi bilmem kaç derecede yapıldığı düşünülürse çok ciddi bir eğitim ve malzeme desteği aldıkları görülüyor. Bu P K K'nın daha önce yapabildiği bir şey değildi ve e, bunun artık ya taktik baskınlar, bu tür şeyler olur şeklinde ha, düşünülmemesi gerekir.
İlk kez böyle bir taktik. Kışın ilk kez olduğu söyleniyordu. Evet.
Bu daha büyük gelişmelerin habercisidir ve Türkiye kendisini bu gelişmelere karşı hızla korumaya almalı, savunmaya almalıdır. Asker sayısının arttırılması, eğitimlerin daha ağır hale getirilmesi ve harp eğitimine geçilmesi, askeri sağlık sisteminin kurulması ve askeri yargının güçlendirilmesi konuları hız hızla ele alınmalıdır.
Daha yeni kapatıldı halbuki bunlar.
Ve aynı zamanda emekli olmuş ama hala görev yapabilecek yaştaki subay ve e, astsubay kadrolarının da ciddi bir şekilde gözden geçirilmesi ve ülkenin topyekün kendisini savunmaya hazırlanması gerektiğini düşünüyoruz.
Peki Sayın Hocam, bunun yapılması gerektiğini düşünüyoruz ama vatandaşta şöyle bir rahatlık var. Hükümet bir bildiği vardır, hükümet devletimiz çalışıyordur. Hı hı. Bu konuda tedbir alıyordur diyordur. Siz hayatını bu işe vakfetmiş bir insan olarak, hı hı. milletini adamış bir insan olarak içeride ne görüyorsunuz? Milletimiz rahat rahat uyuyabilmeli mi şu anda? Yoksa bir fevrilik, bir farkında olmayış durumu mu hakim? Sizin yorumunuz ne olur bu konuya?
Ba- ba- bakın Türk milleti dört bin seneden beri e, tarihte var olan bir millet ve bu dört bin sene içinde sayısız badireler atlatmış bir millet. Ve bu badireler adeta atlatılan badireler genetik kodlamamıza da yerleşiyor. Onun için bizim millet olarak tepki eşiğimiz çok yüksek. Yani bunu da aşarız, bu da geçilir diyor.
Evet.
Bu tabii bir yandan tarihimizin bir, tarihimizin bir sonucu, olağanüstü bir özgüven.
Bir yana alışmak değil midir ama bu? Evet.
Bunları eleştirmiyoruz ama tepki eşiğimizin kendimizi güvene almak için göstereceğimiz tedbirleri daha hızlı almamız gerekir diyoruz.
Adını koymadan ya burada ciddi bir eksiklik vardır ve hükümet bu eksikliğin farkında değil diyebilir miyiz?
E birçok alanda eksiklik var.
Var.
Bir an birçok güvenlik alanında da eksiklik var ve onun neticesinde gerçekleşiyor bu.
Hı hı. Peki diğer yandan C H P'ye bir eleştiriniz oldu. DEM Parti ile bir arada olmasından dolayı.
Evet.
C H P'nin hep bir halkta bir söylem vardır. C H P Atatürk'ün partisi ve bu söylem de ona çok ciddi bir oy potansiyeli yaratıyor.
C H P Atatürk'ün partisi değil.
Siz bunun suistimal edildiğini düşünüyor musunuz?
C H P Atatürk'ün partisi değil. Atatürk. Bu ok ne biliyor musunuz? Bu ok Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türk Milliyetçiliği oku, artık Zafer Partisi'nde. Orada Atatürk, ben C H P'nin her zaman benim partim olacağımı nereden bilirim derken bugünleri anlatıyor zaten. Evet. Düşünebiliyor musunuz? Şeyh Said'e hain diyemeyen bir Özgür Özel var.
Evet.
Ve Özgür Özel, tabii sadece Özgür Özel meselesi değil bu. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kontrol eden kadrolar bugün Atatürk çizgisinden, Atatürk anlayışından tamamen kopmuş kadrolar. Atatürk'ü bir gardırop olarak kullanıyorlar. Onun marka değerini istismar ediyorlar ama Atatürk'le uzaktan yakından ilgileri yok. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili Dersim ayaklanmasının önderinin fotoğraflarıyla sokakta gösteri yapıyor. Ee, bir başka C H P milletvekili Dersim'de soykırım yaptık diyor. Bir başka C H P milletvekili kalkıyor Şeyh Said'e övgüler düzüyor.
Evet.
Şimdi Allah için söyleyin, vatandaşlarımız da söylesinler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu C H P milletvekillerini görseydi partiden onları kovmaz mıydı? Siz bana ihanet ediyorsunuz, bu ne alçaklık diye yüzlerine haykırmaz mıydı? Emin olun bunu yapardı.
Ama bunlar utanmazca bunları söyleyebiliyorlar. Ondan sonra da Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisi diyorlar. Hayır, Cumhuriyet Halk Partisi H D P P K K çizgisine teslim olmuş, zihinsel olarak teslim olmuş ve Atatürk'e ihanet eden kadroların kontrolündedir.
Peki benim bir aslında izleyicilerime de çok sık paylaştığım bir düşüncem var. yüz sene öncenin teröristini, vatan hainini bugün caddelere, sokaklara adını veriliyorsa, eğer bu ülkedeki siyasi zihniyetler de buna sessiz kalıyorsa, yüz sene sonra Öcalan'ın heykelini dikseler yine sessiz kalmaz mı aynı zihniyet?
Hı hı. Eğer böyle süreç böyle devam ederse yüz seneye kalmayacak zaten. Bu bulvarın üzerine, Şeyh Said Bulvarı'nın üzerine Abdullah Öcalan alt geçidi, evet, Cemil Bayık üst geçidi, Murat Karayılan göbeği, bunlar da gelecek.
Yapmaktan çekinmezler diyorsunuz. Evet, peki.
Pekala. Ee, bir e, soru daha.
Azmi Bey'i biraz da ülkücü gelenekten geldiği için Mansur Yavaş'a benzettim ben. İstanbul'un Mansur'u olma potansiyeli var mıdır sizce böyle bir?
Zaten kendisi olması yeter ve etkili bir performans ortaya koyacağından eminim.
Mutlaka. Hı hı. Peki rakipleri, başta İmamoğlu ve Murat Kurum.
Evet.
İmamoğlu ile ilgili şunu sorarak başlamak istiyorum. Yakın zamanda Filistinli öğrencilere burs vereceğini açıkladı ve başvuruları aldığını duyurdu. Bu duruma tepkiniz nedir? Nasıl yorumlarsınız?
Çok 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 gereksiz, çok gereksiz buluyorum. Şimdi Filistinli öğrenciler, burada yaşayan öğrenciler zaten yurt dışında eğitimi karşılayabilecek ölçüde zengin ailelerden geliyorlar.
Hı hı. Bir de bildiğim kadarıyla destekler var.
Yani yurt dışında yapab- ha, yapabil- yapab- yapabiliyorlar.
Uluslararası destekler de var bu öğrencilere.
Eğer şeyin parası varsa bu parayı bugün okulunu bırakmak zorunda kalan Türk öğrenciler var. On binlerce.
Evet.
Onlara verin kardeşim bu parayı. Biz mesela onlara veririz parayı. İkincisi bir de ya madem Türkiye'de okuyorlar, bunlar Türkçe biliyorlar. Niye Arapça ilan çıkıyorsunuz siz?
Evet. Önemli bir detay.
Evet.
Doğru.
Pekala.
Diğer
Ee, bir e, soru daha.
Murat Kurum bir bürokrattır ve silik bir siyasi figürdür. Kötü bir şey söylemek istemiyorum burada ama yani vakayı tespit ediyorum.
belki az tanınan mıdır?
Az sonra yani bir bir böyle bir şeyi yoktur.
Toplumda karşılığı belki olmayan.
Siyasal çekiciliği yoktur.
Evet.
Hitabı yoktur. Anlaşılan Erdoğan onu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı değil, İstanbul Büyükşehir Genel Sekreteri gibi kullanıp kendisi belediye başkanlığı yapmak istiyor. Ama İstanbul yarı zamanlı yönetilebilecek bir yer değil. İstanbul güçlü kadrolara ihtiyaç duyan bir yer. Ve inşallah Türk halkı İstanbul'da doğru seçim yapacak ve zaferi göreve çağıracak.
Murat Kurum için söylediğiniz yarı zamanlı örneğini Ekrem İmamoğlu için de nöbetçi Cumhurbaşkanı adayı olarak söylediniz.
Evet, evet öyle maalesef beş seneyi boşa geçirdi. En önemli sorun deprem için parmağını kımıldatmadı.
Hı hı. Bu konuda hiç kısıtlandığını düşünüyor musunuz? İktidara karşı böyle bir sistemi var biliyorsunuz.
Bakın iktidar, tabii iktidarın yapabileceği Ve yapmadığı şeyler vardır ama Büyükşehir Belediyesi'nin de imkan ve kaynakları önemlidir.
Hı hı. Hı hı.
Neredeyse devlet kaynakları gibidir. Eğer akıllıca kullanılsaydı beş sene içerisinde bu konuda çok önemli mesafe alınırdı.
Bu arada yakalanan Mossad ajanları ile ilgili bir sizin yorumunuzu gördüm. Onun üzerinde bir soru hazırladım. Kendi de deneyimlerimden. Biliyorsunuz sokak röportajı yaparken çok fazla Suriyeli ile denk geliyorduk.
Evet.
Ve onların da bize bir sitemi vardı. Suriye'yi siz bu hale getirdiniz diyerek aslında Türk devletine karşı bir düşmanlıkla ben sokakta karşılaştım.
Çok ilginç, evet. Bakın ben bunu biliyorum ama siz de görmüşsünüz.
Evet, bunu ben bizzat zaten sokakta şahit oldum. Kayıtlarımızda da vardır. Artık bin yedi yüz videoluk bir arşiv oldu Sade Vatandaş kanalı.
Evet.
Bu Türkiye'nin geleceği için bir tehlike midir? Mossad ajanlarının da özellikle göçmenlerden, sığınmacılardan çıkmasını da göz önünde bulundurursak.
Sadece Mossad değil, bütün istihbarat servisleri Türkiye'de bu insanları çok daha kolay kiralıyorlar, satın alıyorlar ve Türkiye'ye karşı kullanıyorlar.
Evet. Çünkü aidiyetleri yok. Bir duygusal bağları yok.
Aidiyetleri yok. Evet.
Peki ne olacak sizce bu, özellikle IŞİD'le ilgili açıklamalarınız da çok kıymetli.
Evet.
Türkiye'de IŞİD'e yönelik operasyonların P K K'dan daha çok olduğunu ve bunun aslında bir gizli sessiz yapılanma da olabileceğini örnek veriyorsunuz.
E, sayı ortada. Evet. İşte Türkiye bir e, Türkiye Suriyelileştirilmek isteniyor, bir iç çatışmaya sürüklenmek isteniyor.
Hı hı. E içeride bu kadar yabancı varken bu çok da kolay olmaz mı? Yani mümkündü.
Çok da kolay olur ne yazık ki.
Peki iktidar bunun farkında değil mi sizce? Asıl soru bu zaten, evet.
İktidarı sürekli uyarıyoruz, sürekli uyarıyoruz. İktidarı sürekli uyarıyoruz, sürekli uyarıyoruz, sürekli uyarıyoruz, sürekli uyarıyoruz.
Asıl soru bu zaten, evet. Asıl soru bu zaten, evet.
Evet.
Pekala. E, bir e, soru daha.
Peki vatandaştaki bu memleketini bu kadar rahat bir şekilde ya Suriyeli mi gelsin, Afgan mı gelsin, bu bonkörlüğü, bu rahatlığı nasıl yorumluyorsunuz? Vatandaş bir şeylerin farkında mı değil, tehlikenin farkında mı değil? Yoksa
Vatandaş rahatsız ama bunun bir siyasal temsili yoktu. Şimdi Zafer Partisi'nde bir siyasal temsil var bu rahatsızlığın ve her geçen gün Zafer Partisi'ne olan destek de artıyor bu konuda.
evet. Hı hı. Ama karşı tez olan göndermeyeceğiz tarafını da desteklemeye devam ediyorlar.
Hayır, onlar göndermeyeceğiz demiyorlar. Biz de göndereceğiz diyerek seçim öncesinde kandırmaya kandırmaya çalışıyorlar.
Sayın Cumhurbaşkanı haft, evet, birer hafta arayla böyle bir şey yapmıştı.
Sonra seçimden sonra tekrar unutuyorlar.
Evet, peki
Pekala. E, bir e, soru daha.
bir röportajınızda Meral Akşener'in attığı adımları bilerek attığını, toplumun hata olarak gördüğü şeylerin tercih olduğunu söylediniz.
Evet.
Bu cümlenizi biraz açar mısınız? Yani vatandaş bundan ne anlamalı? Yani benim şahsi yorumum, yani belki
Çok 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 açık canım. Yani Meral Akşener hiçbir hata yapmıyor kendi açısından. E, attığı her adımın doğru olduğunu düşünüyor ve bu attığı adımlarda partisini olumsuz bir çizgiye çekiyor.
ya bu olumsuzluktan bir fayda mı sağladığını düşünüyoruz?
Bunu sadece ben söylemiyorum. Bunu bütün bütün Türk siyaseti konuşuyor bunu.
Vatandaşa pek, yani vatandaşın doğal olarak siyasetçilere karşı bir ön sevgisi, ön koşul sevgisi var.
Evet. Hı hı.
Size, Erdoğan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, Meral Akşener'e, Özgür Özel'e, bunların hepsine şahidiz ama diğer yandan bu söylediğiniz bir yandan da vatandaşa bir umut verip E, bu umudu bir yerde satmak mıdır? Bu böyle yorumlayabilir miyiz?
Yorumlayabilirsiniz tabii.
Öncelikle mesela seçim zamanı masadan kalkma başta olmak üzere orada da çeşitli söylentiler olmuştu. Devlete karşı son görülmesi de.
Evet. Benim söylediğim çok açık. Daha fazla detaya gerek yok. Çok açık.
Çünkü bir soru işareti olarak bence kalacak bu insanların zihninde.
Evet.
Son yaptığınız açıklamalardan biri de Diyanet İşleri Başkanı'nın Türk halkının İslam'dan soğuttuğunu söylüyorsunuz ve arkasında namaz kılmam diyorsunuz.
Evet. Kesinlikle her vesileyle söylüyorum. Evet.
Sizce Diyanet kapatılmalı mı?
Hayır, asla.
Çünkü toplumda bir Diyanet öfkesi de oluşmuş durumda.
Hayır, hayır. Diyanet Başkanlığı Atatürk'ün bize mirasıdır.
Bu konuda yorumunuz ne olur? Ne işe yarar Diyanet diyerek biraz yorumunuzu.
Ee, kor, kor, korunmalıdır. Fakat çok doğru kurulmuştur. Ama ehil ellerde değildir, kötü ellerdedir.
Hı hı.
Kötü ellerden alınıp ehil ellere verilmelidir.
Peki Diyanet benim bildiğim kadarıyla Sayın Mustafa Kemal Atatürk kurduğu zaman tarikatlara, cemaatlere karşı devletin çatısı altında bir dini yapılanma olsun ve devletin etkisi dışında bir suistimal söz konusu olmasın diye vardı.
Evet.
Bugün aynı görevi icra ediyor mu sizce?
Hayır, tam tersi bugün, e, bugün, e, bugün, e, bugün tarikat ve cemaatler devlet kurumlarını ve Diyaneti ele geçirmişler.
Yoksa bir işgal mi söz konusu? Yoksa bir işgal mi söz konusu? Yoksa bir işgal mi söz konusudur? Hı hı. Tarikat tehlikesi sizce yarın öbür gün FETÖ gibi ciddi bir e, tehlikeye dönüşebilir mi?
Tabii çıkabilir. Tabii, tabii doluşabilir. Çünkü bir kişiyi ikna ederseniz bütün bir yapıyı kontrol altına alıyorsunuz ve ihanete sürükleyebilirsiniz. Hiçbir akıllı devlet tarikat ve cemaatlerin devlet kuruluşlarını kontrol etmesine izin vermez. Osmanlı buna asla izin vermedi.
Hı hı. Peki hocam, siz Türk milliyetçiliği yapmakla suçlanıyorsunuz tırnak içinde ama e, e, e,
Evet. Ancak işgal altında bir ülkede, ancak işgal altında bir ülkede, ancak işgal altında bir ülkede Türk milliyetçiliği yapılmakla Türk milliyet, milliyetçileri suçlanabilir.
<laughs> evet, yani öyle bir gariplik var.
Yani.
Yani bir Fransız'a Fransız milliyetçiliği ya da İngiliz'e İngiliz milliyetçiliği yaptığı için bir tepki sanırım gösterilmiyordur diye düşünüyorum.
Evet. Yapılamaz. Evet.
Diğer yandan da DEM Parti Kürt milliyetçiliği yaptığı yönünde bir aslında tespit yapılabilir mi? Sizin böyle bir tespitiniz söz konusu olur mu?
Hayır, bakın Türk milliyetçiliği, Kürt milliyetçiliği aynı şey değildir. Birisi birleştirici, bütünleyici, kapsayıcı, öbürü ise Türkiye'yi bölmeyi hedefleyen ayrılıkçı, ırkçı bir yaklaşımdır.
Tam oraya geleceğim aslında.
Ayrılıkçı, ırkçı bir yaklaşımdır. Ayrılıkçı, ırkçı bir yaklaşımdır.
Şimdi biraz Kürt sorunu denilen sorunu inceleyelim. Kürt halkını tanıyalım.
Bu namussuz oğlu namussuzların e, nereden geldiği belli değil, soyu sopları belli değil. Bütün Türk milleti için söylüyorum. Çünkü Türk milleti namussuz bir millettir, şerefsiz bir millettir ve biz de e, bunun karşısında durmadığımız zaman ve biz de namussuz olacağız, biz de şerefsiz olacağız. Bunun için ne gerekiyorsa e, vallahi canımızla, paramızla, malımızla, kanımızla yapmaya hazırız. Yalnız bu şerefsiz Türk milletine pabuç bırakırsak bizden namussuzluğu da şerefsizliği de katiyen yoktur. İyi geceler. Faşist Türkler e, Faşist Türkler. Faşist Türkler.
Siz bununla suçlanırken diğer taraf neden sürekli bir sol tandansmış gibi masumlaştırılıyor sizce?
Yo, aslında tam ırkçıdır onlar.
Peki.
Etnik ırkçıdır, biyolojik ırkçıdır.
Evet. Peki.
Etnik ırkçıdır, biyolojik ırkçıdır.
Evet. Peki.
Etnik ırkçıdır, biyolojik ırkçıdır.
Evet. Peki. Bu arada sizin e, ekonomik vaatlerinizi hiç konuşmaya fırsat olmuyor.
Evet.
Burada çok kısa bir değinmenizi ve ayrıca bir röportaj içinde bu konuları konuşmak üzere söz almak isterim.
İnşallah gelecek sefer ekonomik politikalarımızı da, da daha daha kapsamlı daha kapsamlı anlatma şansımız olur.
Çünkü çok bir yere sıkıştı sizin de anlatımlarınız.
Çünkü birkaç gün önce bir televizyon programında da söz konusu oldu.
Evet.
Katılımcılardan birisi bizim ekonomik programımızın çok çok kapsamlı olduğunu, çok doğru olduğunu, çok beğendiğini, etkilendiğini ifade etti.
Hiçbir politikamız olmadığını düşündü. Hı hı.
Ama söylenilen doğrudur. Biz ekonomik programımızı sığınmacılar programımız olduğu kadar e, halka izah edebilmiş değiliz.
Evet.
Tabii bu da imkan ve e, kabiliyetlerle ilgili. Üzerinde çok ağır baskılar olan, ağır haksız saldırılara, iftiralara maruz kalan, ambargolara maruz kalan bir parti olarak ancak sosyal medya üzerinden sesimizi duyurmayı hedefledik ve burada da bir stratejik hedef seçtik. Bir tane politikamızı en belirgin politikamız olarak ve Türkiye'nin kök sorunu olduğu için onun çözümüne yöneldik. Ama Zafer Partisi sürdürülebilir planlı kalkınmayla Devlet Planlama Teşkilatı'nın tekrar kurulmasını, beş değil on iki yıllık kalkınma planları yapılmasını, devletin yüksek teknoloji alanında yatırım yapmasını, artık zamanın teknoparklar ve fabrikalar zamanı olduğunu, A V M'ler zamanı olmadığını vurgulayan bir partidir. Tarıma stratejik gözle bakıp Türkiye'nin tekrar kendisini tarımsal alanda kendi kendisine yeterli hale gelmesini stratejik hedef olarak benimseyen bir partidir. İstanbul üç sıfır programıyla İstanbul'un nüfusunun dengelenmesini, İstanbul'un yaşanabilir bir yüksek teknoloji kenti haline, kültür, sanat, eğitim ve turizm kenti haline gelmesini e, hedeflerken dört bölge dört deniz projesiyle dört yeni Marmara bölgesinin bütün Anadolu'ya yayılmasını savunan partidir. Özetle, özetle
Bombalandıkları için gelmediler, gelmeleri için bombalandılar.
Pekala.
partidir.
E,
Özetle biz kalkınmanın partisiyiz, biz üretimin partisiyiz, rantın ve tüketimin partisi değiliz.
Evet.
pekala. E, bir e, soru daha.
Saldırılarla ilgili, aslında ahlaksız saldırılarla ilgili bir örneğimiz var. Size Nazi diyen oluyor, Mossad ajanı diyen oluyor. Bu odaklar hep aslında siz bir isim vermeden şey yapıyorsunuz ama.
Eğer Türkiye'de İsrailci bir siyaset varsa bu AK Parti siyasetidir. Ben Yahudilerden cesaret ödülü almadım. Yahudilerden cesaret ödülü alan ve o ödülü geri iade etmeyen Recep Tayyip Erdoğan'dır. Gemileri hala İsrail'e mal taşıyan AK Partililerdir.
Bir, iki. Vatan hainleri Zafer Partisi'ne saldırıyorlar. Atatürk'ü sevmeyenler Zafer Partisi'ne saldırıyorlar. Atatürk Cumhuriyeti'ni yıkmak isteyenler Zafer Partisi'ne saldırıyorlar.
Hı hı.
FETÖ Zafer Partisi'ne saldırıyor. Selefiler Zafer Partisi'ne saldırıyor. P K K Zafer Partisi'ne saldırıyor. Biz de canınız cehenneme diyoruz.
Three, two, one.
Canın cehenneme! Canın cehenneme!
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Son vermeden, son vermeden, son vermeden.
Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız iki şansınız vardır. Bir, Mustafa Kemal'in askeri olursunuz. İki, emperyalizmin uşağı olursunuz. Üçüncü seçenek yoktur.
Bir. İki.
Sizi uyarıyoruz. bin üç yüz otuz, altı yüz otuz milletvekiliniz olsa dahi anayasanın ilk dört maddesine değiştirme cesaretini gösterirseniz bu milletin size karşı silahlı direniş hakkı başlar. Silahlı direniş hakkı başlar. Silahlı direniş hakkı başlar.